Yeni bir dönem başlıyor. Harika haberlerim var. Çok uzun süredir sadece sizler için değil, ülkemin tüm gençleri için neler yapabilirim sorusunun cevabını arıyor. Bunun için birçok yer ile görüşmeler yapıyordum. Artık bir cevabım var. Bir planımız, bir yol haritamız var. Şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ülkemizde çok çok güzel şeyler de oluyor. Birçoğumuz pek farkında olmasak da ülkemizin uluslararası anlamda yüz akı olan isimler, projeler var. Bunun en önemli ayağı da dijital dönüşüm tarafında. Hali hazırda finans başta olmak üzere birçok anlamda bu isimler, bu şirketler sayesinde dünyada çok özel bir yerdeyiz. Bu alanda yetişmiş ve yetişmekte olan iş gücümüz standartların çok üzerinde. Ama artık bunu bir hareket haline getirme vakti geldi. Bu dönüşümü tüm topluma yayma, geleceğini şekillendiren gençlerin önüne bir yol haritası koyma ve hep birlikte önce kendi toplumumuzu ve en nihayetinde dünyayı değiştirme vakti. Şimdi tam zamanı. Türkiye'de bir dijital evren doğuyor. Bir metaverse. Çok uzatmadan sadede geleyim. Zira bundan sonra tüm detayları, neler yapacağımızı bol bol konuşacağız zaten. Ama hemen şunu söyleyeyim. Bu bir reklam ya da sponsorlu video değil. Bu yolculukta tüm imkanları ile dijital dönüşüm hareketini biz birlikte yaygınlaştırırken yanımızda olacak oluşumdan bahsetmek istiyorum. komtaş isimli veri ve analitik başta olmak üzere yapay zeka, büyük veri, makine öğrenmesi, ileri analitik, risk analitiği ve güvenlik analitiği gibi alanlarda bünyesinde şimdilik dokuz farklı şirket bulunan bir ekosistem ile bu yolculuğa çıkıyoruz. Ve bünyesinde İstanbul Data Science Academy gibi veri mühendisliği ve veri bilimi alanında dünyanın en iyileri arasına girecek öğrencileri de yetiştiren bir ortak bulunduran Komtaş'ın bu alandaki uzmanlığı bizim için çok değerli olacak. Biz ne yapacağız peki? Öncelikle her şeyin temelini oturtacağız. Veri nedir? Bilgi nedir? Sıfırlar, birler nelerdir bunlar? Bunların geçmişi, bugünü ve geleceği. Gelecekte bizi neler bekliyor? Nasıl bir dijital evrenden bahsediyoruz? Bu evrendeki siber suçlar mesela. Bu yeni dijital evrende ne tür yasalar olması gerekecek? Tabii big data, makine öğrenmesi, yapay zeka gibi kavramlar neler? Bu alanda neler yapılıyor? Neler yapılabilir? Tüm bunların cevabını bol bol vereceğiz. Ama pek alışık olmadığımız bir eğitim programı olacak bu. Onun detaylarını ise göreceksiniz. Sadece burada değil, Türkiye'nin birçok şehrinde de birebir beraber olacağımız, konferanslarda, seminerlerde buluşacağımız, hepimizin hayatını değiştirecek bir müfredat hazırlıyoruz. Daha birçok sürpriz ile, bu yeni dünyaya uygun bu eğitim müfredatı ile Yepyeni bir hareket göreceksiniz. Ben çok heyecanlıyım. Her şeyden önce sizler için, ülkemin gençleri için bu fırsatı sunabileceğim, bunda aracı olabileceğim için çok heyecanlıyım. Kanal açıklamamda en başından beri duran şu cümlede söylediğim gibi, toplumsal değişimin ve gelişimin ancak ve ancak akıl, mantık ve bilimden geçtiğine inanıyorum. Genel kanının aksine yeni neslimizin buna muktedir olduğuna, ancak seslerinin duyurulmasına, aklın ve mantığın da değerli olduğuna inanmaya ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Sesiniz olmaktan, ülkemizi dönüştürmeye yönelik bu hareketin bir parçası olmaktan, dünyanın ilk dijital ülkelerinden birini kurma yolculuğunu sizinle birlikte paylaşmaktan gurur duyuyorum. Tüm detayları yakında zaten sizinle paylaşacağım. Komtaş dijital sahnesinde de sizlerle buluşacağız. Sizden dileğim bu yolculuğu tanıdığınız herkesle paylaşmanız. Ne kadar kişiye ulaşabilirsek o kadar önemli. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.